Merhabalar, B T C Haber'de yine her cuma olduğu gibi beraberiz. Ben Beste Uyanık, Kriptografik programında şimdi piyasa bizi nereye götürecek onu konuşacağız. Biliyorsunuz kırk iki bin doların üzerine kadar kendini atan ama önemli bir eşik olan kırk bir bin dokuz yüz doksan dokuzdan da kafasına yiyen bir Bitcoin'le karşı karşıyayız. Cumartesi pazar genelde sığ bir piyasa olur. O yüzden hareketlilikler eskiye oranla daha az ama piyasa şu anda bir ciddi bir yön arayışında diyebiliriz. Hemen belli verilerle doğrulayalım. Bakalım piyasa nereye doğru gidecek. Ben daha düşüşü bekleyen taraftanım. O yüzden biraz fazla eleştiriliyorum. iki bin üç bin dolar hatta beş yüz dolar bile artsa kaçırdık ah ah vah vah diyenler var ama ben birazcık daha planlı hareketin daha bu affedici olmayan piyasaya daha uygun olduğunu düşünüyorum. Neden affedici değil diyorum? Bu yüzden emirler, emirlerinizi, stoplarınızı ve çıkış noktalarınızı iyi belirlemeniz gerekiyor. Bu videoda da onların da yolunu göstereceğim. Grafiğin neresine odaklanmanız gerekiyor? Nerelere emir ve satma işlemleri koymanız gerekiyor? Bunların hepsine bakacağız. Şimdi dolar endeksiyle başlayalım. Dolar endeksi yüz binin üzerinde, çok psikolojik bir eşikti. Uzun süredir orayı aşmaya çalışıyordu. doksan altı bindeydi. doksan yedi bin beş yüz ile doksan dokuz bin beş yüz aralığını kırdığında yukarıya doğru sıçrayacağı beklentiler paralelinde. yüz iki bine gitmek isteyen bir endeks var. Nitekim çok yakın bir zamanda yüz bir bini denedi. Bunun artıyor olması özellikle global borsalarda işlem yapanlar için pozitif ama Türk borsalarına işlem yapanlar için negatif bir haber. Çünkü siz belli bir parayı kazanıyorsunuz, özellikle T L üzerinden borsadan işlem yapıyorsanız, ama dolara vurulduğunda kazancınız çok az kalıyor. İşte bu nedenle benim önerim her zaman her yerde her türlü global borsada bir hesabınızın olması. Çünkü gerek arbitraj gerek borsaların sunduklarıyla beraber bu T L'deki kaybınızı böylelikle ortadan kaldırabilirsiniz. Bu da bir, em, bir ipucu olarak burada dursun. Zorunda değilsiniz ama faydası olacaktır. Amerikan dolar endeksinin artacağına dair fikirler e, gittikçe yükseliyor. Çünkü üç dört Mayıs'ta F E D toplantısı var ve üç dört Mayıs'taki F E D toplantısında önce elli baz puanla artış başlayacak denildi. Şimdi yetmiş beş baz puan deniliyor. Çünkü Amerika'daki istihdam verileri ve işsizlik başvuruları iyiye doğru seyrediyor. Dolar endeksinin artacağına, Türkiye'de de dev bir dolar mumunun geleceğine dair haberleri bununla doğrulayabiliriz Euro dolar endeksiyle. Euro dolar e, paritesi düştüğü zaman ve dolar endeksi sabit, şu anda yüz ile yüz bin, yüz bir bin arasında kritik ama dolar, e, Euro A B D paritesinde ufak artışları şu an gördüğümüz için dolar birazcık daha yatay seyredecek. Haftanın son işlem gününde ufak bir düşüş olabilir ama pazartesi günü artışla geleceğini bize doğruluyor. Grafiklerde bunu birkaç kere söyleyeyim de iyice bir görsel hafızamız oluşsun diye. Genelde nereden satacağım, nereden alacağım? Paritede işlem yapan var, dolarda yapan var, altında yapan var, S and P beş yüzde her yerde yapan var.
Burada sizin stoplarınızı ve çıkış noktalarınızı koyacağınız yerler. Bakın baktığınız zaman burada benim önümde dört saatlik bir grafik var. Bir haftalık grafiği açıyorsunuz ve bir haftalık grafikte herkesin satış yaptığı, mesela şurada mouse'la gittim. Burada sanki herkes satış yapmış ama kimse almamış gibi gözüküyor. Bu grafiği büyüttüğünüzde on beş dakikalık otuz dakikalık yaptığınızda arada böyle ufak ufak gapler, boşluklar göreceksiniz. Bu kriptoda da işliyor, her türlü grafikte işliyor. O zaman buranın gapleri gördüğünüz yerlere stop koyarsanız ve piyasa arttığında yukarıdan alır ve o stopta satma işlemi koyarsanız adeta bir robotunuzu oluşturmuşsunuz ve o size al satta kar getiriyormuş gibi. Aynı şey hemen yanında, çok yakın, hemen gittiğimde buradaki yeşil mumlarda da herkes almış gibi gözüküyor. Yani yukarıya çıkarken oradaki boşlukları doldurmak isteyecektir. O yüzden piyasa düştüğünde eğer ki yükseliş yerlerine emir koyarsanız yükselirken o emrinizi alır ve o yukarı çıktığında da satışınızı en üst tepeden yaparak kar elde edebilirsiniz. Ben daha çok mumlarda herkesin satış yaptığı yerlere odaklanmanızı öneriyorum. Mesela yirmi dördünde öyle bir yer var. Bu Euro A B D paritesinden bahsediyorum. Aynı şekilde yedisinde var. Aynı şekilde bakın altısında olmuş. Ama bu dört saatlik grafikte olduğu için o kadar fazla gözünüze çarpmaz. O yüzden bir haftalık, bir günlük grafikte halledebilirsiniz. Altına baktığınızda bin dokuz yüz elli dört dolara tekrar sıçradı. Burada bin dokuz yüz kırk dolar önemli. Eğer orası kaybolursa bin dokuz yüz yirmi dolar, oradan da bin dokuz yüz dört dolar onsa kadar düşer. Yukarıda bin dokuz yüz doksan altı ile bin dokuz yüz doksan sekiz dolar arasında çok satıcılı ama iki dolarlık bir fark vardı ve tam oradan döndü. bin dokuz yüz doksan sekizden döndü. iki bin dolar olmaya doğru çıkacak. O yüzden eğer ki bir altın pozisyonunuz varsa beklemek karlı olabilir. S and P beş yüz endeksine baktığınız zaman ne diyoruz? Total market cap, yani kripto paralara giren parayı destekleyen bir veri. Korelasyon pozitif, yani biri çıktığında diğeri de yukarıya doğru çıkar. Burada baktığınız zaman bir düşüş var, çıkış var. Çıkışı da kırk iki bin doların üzerine çıkıp da kırk bin dolara düşen, e, Bitcoin'de doğruluyor. Şimdi buradan sonra birazcık dominanslara bakacağız. Garip bir şekilde markette uyuşmazlık var. Burada marketteki uyuşmazlığı nereden görüyoruz? Bakın burada yine aynı şekilde. Benim önümde dört saatlik bir grafik var. Mart'a gittiğim zaman burada bak, bak bakıyorsunuz ki herkes satın almış ama düşmemiş gibi gözüküyor. Bu demek olur ki Terra'dan işler iyice kızışacak tweet'i. Bitcoin mi alacaklar? Çünkü dev bir Bitcoin alıcısı. Bu gibi pozitif bir haber geldiğinde ilk doldurmak isteyeceği yer bu herkesin satın aldığı ama satmıyormuş gibi görünen yer. Yani kırk iki altmış. Yukarıda da kırk dörtte kadar çıkacak ve ondan sonrasında tekrar düşüşün körüklendiği kırk üç yirmiye kadar düşüp kendine stabil bir yer arayacak. Pozitif bir haberde. Bu gibi bir pozitif haber gelirse kırk beş bin doları Bitcoin'de görürüz. Ama şu anda yakın vadede yok. kırk iki bin doların üzerinde kalıcı bir kapanış yapamadı. Günlük kapanışını da yapamadı ama birkaç saat durdu. Şimdi tekrar kırk iki bini denemek isteyecek. Ama dominansın düşüyor olması, S and P beş yüz endeksinin de düşüyor olması çıkışların gerçekleştiğini gösterir. Ethereum dominansına baktığınızda Bitcoin kırk bin dolara düştüğünde Ethereum'un üç bin yüz dolarda hala salındığını görüyoruz. Çünkü Ethereum dominansı onu taşıyor. Aynı şekilde burada Ethereum dominansı dört saatlik olduğu için gerisini göremiyorum ama Ethereum dominansında yirmi virgül altmış önemli. İyi bir haber geldiğinde, yani mesela merge güncellemesi faydalı oldu dediğinde yirmi, yüzde yirmilik baskınlığa gidecektir. Dominans neye bize gösteriyor? Bir yüz birimlik bir pasta var. İşte kırk birimini Bitcoin alıyor, yirmi birimini Ethereum alıyor. Geri kalanlar da kendi aralarında DeFi'ler ve diğer alternatif projeler arasında bölüşüyor demek. Aynı zamanda bu bize şunu gösteriyor. Eğer ki Bitcoin ile Ethereum'un toplamı yüzde altmışın üzerine çıkıyorsa o zaman altcoin'lerde hareketlilik olabilir. Ama eğer altmışın altında kalıyorsa, ki genelde altmışın altında kalıyor, Bitcoin ve Ethereum diğer altcoin'lere göre bu dönemlerde daha karlı. Ben düşüşü bekleyen taraftayım. O yüzden çok kırk iki binli seviyelere çıktığında da çok heyecanlanmadım. kırk beş bin doların üzerinde kırk dört bin yüz, üzerine kırk beş bin üç yüz ve kırk altı bin yedi yüz. Bu üç seviye dolmadığı sürece ve orada dört ila sekiz saatlik kapanış olmadığı sürece hiç kimsenin roketi, işte Zeppelin'i, Meplini falan işlemez. Nitekim aynı şey gerçekleşti. otuz sekiz bin beş yüzden kırk bin doların üzerine doğru dev bir mum geldi. Ne demek oluyor? Hemen burada yakınlaşırsak. Burada mutlaka otuz dokuz bin seviyesine, otuz sekiz bin beş yüz seviyesine ve otuz sekiz bin yüz seviyesine doldurulması gereken yerler var. O yüzden otuz dokuzdan kırk ikiye, kırk ikiden otuz yedi otuz altıya kadar düşecek diye ben öngörüyorum. Ama bu dönemlerde elimdekileri hızla satmak yerine daha planlı bir şekilde, mesela şöyle bir planlama yapıyorum. sekiz tane Ethereum'um var diyelim, farzı misal. üç bin yüz olduğunda üç tanesini satarım. Daha sonrasında başlarım beklemeye. Düştüğünde tekrar almalık o üç Ethereum'un parasını nakitte tutarım. Ardından üç bin iki yüze çıktı. Hemen iki Ethereum'u da satarım. Yine de onu beklemeye alırım. Ama iki sekiz yüz, iki yedi yüz, iki beş yüz ki ben iki beş yüzün geleceğini düşünüyorum. iki beş yüzleri geldiğinde alımımı yaparım. Düşerken satmak benim, e, yatırım stratejime uygun bir şey değil. Ben hiçbir zaman bir şey düşerken panikle satmadım. Bazı günlerde, e, portföyümün yüzde kırkını yüzde ellisini kaybettiğim zamanlar da oldu ama panikle sattığımda, mesela düne baktığınızda otuz dokuz binli seviyeleri iki gün önce geldi, sonra kırk binli seviyelere geldi. İnanılmaz fazla insan elinden parayı çıkarttı. Çok saçma. Ardından kırk ikiye gittiğinde insanların bakıyoruz kırk bir bin dokuz yüzden girmiş. Çünkü herkes diyor ya kırk iki bine gidecek. Ama kırk iki binden sonra şimdi kırk bine düştü ve iki bin beş yüz dolarlık bir kayıp var. Bunlar çok az, çok minimum ve çok ufak kayıplar. yüz dolar, iki yüz dolar arttığında eğer ben kaçırdım diye düşünüyorsanız sizin kriptoda olmamanız gerekiyor. dört bin beş bin dolarlık bir hareket olmadan ne alınır ne satılır. Çok net, biraz robot gibi, e, trade yapmanız, al sat yapmanız gereken zamanlar. İşte bu gibi dönemlerde ön satışlar, borsaların size sunduğu stakingler ya da, e, önceden daha projeyi böyle derleyip toparlama. Çünkü biliyorsunuz, şunu da ufak bir parantez şurada da açayım.
A, B ve C yatırımcısı olabiliyorsunuz. A yatırımcısı bebek bir yatırıma yatırım yapmak. B yatırımı bebek yatırımdan birazcık daha yetişkine geçmiş ama hala gelişecek yerleri var demek. C de artık belli bir yere gitmiş, Solana gibi, AVAX gibi belli yerlere gelmiş ve ondan sonrasında oradan çıkış yapacak olanların yatırımları. O yüzden A yatırımcısı ve B yatırımcısı olmak da bu gibi dönemlerde çok mantıklı. Dediğim gibi Bitcoin'de burada şu anda bir toparlanma eğilimi var. Toparlanma kırk dört bin yüzün üzerine çıkana kadar bir artış yok. Burada biraz sıkıcı haberlere gideceğiz. Ben Terra'nın attığı Twitter, yani tweet'e de çok fazla itibar etmem. Çünkü mesela baktığınızda hep derler ki İşte Ripple şunu yapacak, bunu yapacak deniliyor. Önemli bir açıklama olacak. Herkes bir anda Ripple'a abanıyor. Ama baktığınızda ne oluyor? Hiçbir şey kof çıkıyor, fos çıkıyor, kof çıkıyor nereden çıkıyor? Fos çıkıyor. Ee, Ethereum'da da aynı şekilde üç bin yirmi birde şu anda ama üç bin yüz seviyelerinde duruyordu. Yani Ethereum birazcık daha Bitcoin'e oranla daha az düşüyor ama yine her şeyin Bitcoin üzerinden olduğu varsayılırsa Ethereum'da iki sekiz yüz, iki yedi yüz elli, iki dokuz yüz elli bunların hepsi şakır şakır gelecek. Oralara emir konulabilir. Ben iki bin beş yüzde bekliyorum. Çünkü genel olarak ayların bu zamanlarında e, şu piyasaya kodlandı. Dediler ki Nisan ayında Ethereum dört bin dolar olacak. Oraya doğru bir anda çıkacak ve çok sert çıkacak. Ama oraları yakalamak zor olacağı için üç bin altı yüz, üç bin yedi yüz seviyelere, üç bin iki yüz seviyelere, üç bin iki yüz, üç bin üç yüz her yüz dolara bir emir koyabilirsiniz. Çünkü emir koymak bedava ve siz, e, oraları yakalayamayabilirsiniz ama robotlar sizin için yakalar. Ada Cardano'ya bakalım. Cardano cüzdanı çok ciddi anlamda artıyor. O yüzden sıfır doksan beş onun için önemli bir eşik. sıfır seksen beş olduğunda ben alımımı gerçekleştiririm. Ben kendi alacağım yerleri söyleyeyim de siz ona göre hareketinizi alırsınız. AVAX'ta yetmiş yedi dolarda şu anda yetmiş dört doların geleceğini düşünüyorum. yetmiş dört dolar aldığında alırım. Yüklü alırım. yetmiş yedi dolarda da satarım. Aşağıda en düşük alacağım da altmış dört dolar. Solana'ya baktığımızda da Solana'da yüz doların üzerinde, yüz doların üzerinde yüz üç dolarda çok fazla direnebileceğini pek fazla düşünmüyorum. Çünkü Solana'da, AVAX'ta evet ağları var ama iki bin yirmi üçün sonuna kadar, hatta iki bin yirmi iki yazı e, kurak geçecek. İşte otuz bin dolarları da biz yine göreceğiz. Ekim-Kasım aylarında hareketlilik olacak. Şu anda geleneksel piyasalarda birazcık daha fazla hareket var ve Rusya-Ukrayna savaşında devam ettiğini unutmayalım. E, Biden'dan Ukrayna'ya yardımlar geliyor. Fed iki yüz yirmi beş baz puanlık bir artışı fiyatlıyorlar. Yavaş yavaş artık geleneksele kayıyor. iki bin yirmi ikinin sonuna kadar geleneksele kayabilir. Ama kripto sadece meta alıp satımı değil. Ben her zaman bunu söylüyorum. Yeni projeler, özel projeler, alımlar, staking, işte mevduat, kriptonun mevduatı, faiz alma verme, bunların hepsi alternatifler arasında. Lütfen kendinizi sadece meta alıp satmak olarak e, kodlamayın burada durumu. E, Böylelikle de bu düşüşlerde o kadar da fazla etkilenmezsiniz diyerek kapatayım. Önümüzdeki hafta yepyeni bir programda yine beraber olacağız. Dediğim gibi al yat değil, al sat, sürekli al sat yapılacak bir dönemdeyiz. Lütfen faydalanın diyerek noktalayayım. Yorum yapmayı, abone olmayı ve beğeni bırakmayı da unutmayın ki hem ben olarak hem de B T C Haber olarak daha fazla insana erişebilelim. Görüşmek üzere.